Biruni, tam adı Abul Reyhan Muhammed bin Ahmet el-Biruni el-Harezmi. Sadece Türk ve İslam dünyasının değil, dünyanın en büyük bilim adamlarından biri sayılmaktadır. Yaşadığı çağa damgasını vurup Biruni asrı denmesine sebep olan zeka harikası bilgin, 15 Eylül 973 tarihinde Ceyhun Nehri kıyısındaki Hive kasabasında doğmuştur. Batı dillerinde adı El Biruni veya Ali Boron olarak geçer. Gökbilim, matematik, doğa bilimleri, coğrafya ve tarih alanındaki çalışmalarıyla tanınır. Biruni, hastalıkları tedavi konusunda değerli bir uzmandı. Yunan ve Hint tıbbını incelemiş, Sultan Mesud'un gözünü tedavi etmişti. Otların hangisinin hangi derde deva ve şifa olduğunu çok iyi bilirdi. Eczacılıkla doktorluğun sınırlarını çizmiş, ilaçların yan etkilerinden bahsetmiştir. Biruni, cebir, geometri ve coğrafya konularında bile o konuyla ilgili bir ayet zikretmiş, ayette bahsi geçen konunun yorumlarını yapmış, ilimle dini birleştirmiş, fenni ilimlerle ilahi bilgilere daha iyi nüfuz edileceğini söylemiştir. Son eseri olan Kitab-ı Saydele Fit Tıbbı yazdığında yaklaşık 77 yaşındaydı. Üstad diye saygıyla yad edilen yalnız İslam aleminin değil, tüm dünyada çağının en büyük bilgini olan Biruni, 1051 yılında Gazne'de hayata gözlerini yumdu. Dünyanın enlemi boyunca çizilen bir çizgi düzde iç bükeyde olamaz. Çünkü kuzeye giden gözlemciye yıldızlar az görüneceği yerde aksine artar. Bu meridyenin dış bükey olduğunu göstermektedir. Bu enlem içinde geçerlidir, boylam içinde. O halde dünya yuvarlaktır. Biruni 973 yılında Zilhicce ayının 3. günü Kas'ta doğmuştur. Küçük yaştayken babasını kaybetmiş, çok zor şartlar altında yetişmiştir. Daha çocuk yaşta üstün kabiliyeti ve keskin zekasıyla dikkatleri üzerine çekmiş, Harizmşah Hanedanı'ndan meşhur alim ve matematikçi Ebu Nasır Mensur bin Ali Irak onu himayesine almıştır. Onun aracılığıyla Harezm Sarayı'na girerek dönemin ünlü bilginlerinden matematik ve astronomi öğrenimi görmüştür.
Ebu Abbas Memnun bin Muhammed, Kas kentini alarak Batı Harezm sülalesinin egemenliğine son verince bir süre Rey'de kaldıktan sonra Cürcan'a yerleşerek Sultan Kabus Vüşümgir'in sarayına girmiş, orada El Asarul Bakiye Anil Kurunil Haliye adlı tarih ve kronoloji alanındaki ünlü yapıtını sultana sunmuştur. Yeniden Harezm'e dönerek 1003 ya da 1009 yıllar arasında çalışmalarını Sultan Memnun bin el Memnun'un sarayında sürdürmüş, sarayda başta İbn Sina olmak üzere Ebu Nasır, İbn Miskeveyh gibi dönemin meşhur alimleriyle tanışarak yakınlık kurmuştur. Gazneli Mahmud'un 1017'de Harezm devletine son vermesiyle Gazne'ye gelerek 44 yaşındayken Gaznelilerin himayesine girmiştir. Gazneli Mahmud'dan olduğu gibi oğlu Mesud ve torunu Mevdud'dan da yardım ve destek, saygı görmüştür. Gazneli Mahmud'un Hindistan seferinde sultanın başdanışmanlığını ve Hazine Genel Müdürlüğünü yapmış, Gazneli Mahmud onun için sarayımızın en değerli hazinesidir demiştir. Hindistan'ın fethinin ardından Hindistan'ın Nendene şehri civarında çeşitli ilmi çalışmalar yapan Biruni, orada Sanskritçeyi öğrenmiş, Hintlilerin örf ve adetlerini incelemiş, sonra tekrar Gazne'ye dönmüş, ömrünün geri kalanını orada geçirmiştir ve bu bilimsel çalışmalar yönünden en verimli dönemi olmuştur. Uzun yıllar boyunca hazırladığı Tahdidu Nihayetil Emakın adlı kitabını bu dönemde tamamlamıştır. Sultan Mesud döneminde Orta Çağ astronomisinin en önemli kaynaklarından olan El Kanunil Mesudi adlı kitabı yazmış ve sultana ithaf etmiştir. Öteki çalışmalarının yanında ünlü filozof ve bilgin Ebu Bekir Razi'nin kitaplarının İslam tarihi açısından büyük değer taşıyan kataloğunu hazırlamıştır. Gazne'de ölen Biruni'nin ölüm tarihi tam olarak bilinmemektedir. Değişik kaynaklarda 1048-1061 yılları arasında değişen tarihlerde vefat ettiği belirtilmektedir. Hayatının son anlarına kadar ilim aşkıyla yanıp kavrulan Biruni'nin verimli çalışmalarının temelinde hiç şüphesiz tahkik ehli oluşu yatar. Meseleyi araştırmadan, gözlem ve deneylere dayandırmadan ortaya atmaz, duyduğu, öğrendiği her şeyi muhakkak bu ölçüye vururdu. Batlamyus teorisini tartışmaya getirişinde de aynı duygunun tezahürü görülür.
Daha 17 yaşlarındayken kendini gözlemlere, deneylere kaptıran Biruni'nin Kas yakınlarında bir köyde rasatlar yaptığını, çıplak gözle güneşe bakmaktan dolayı da gözlerinin rahatsızlandığını, sonra da sudaki aksinden faydalanarak çalışmalarını sürdürdüğünü biliyoruz. Biruni denilince elinden kitap, defter ve kalem, kafasından tefekkür eksik olmayan bir ilim adamı hatıra gelir. O, kültür hazinesini zirveye çıkaran isimdir. Çalışmalarda ilmi belgelere dayanma, deney ve tecrübelerle ispat etme gerekliliğini ilk savunan bilginlerdendir. Takip ettiği metot, modern düşünce, araştırıcı ve tenkitçi ruhuyla Türk İslam dünyasında ilmi rönesansı başlatan bir Türk alimidir. İlim güzeldir, lezzeti de kalıcıdır. Biruni'ye göre ilmin hazzı, yani hakikati araştırma zevki en yüksek zevkler arasındadır. Bu hususta kendisi şöyle demektedir. İlim adamına, yani ilim hizmetçisine lazım ve kaçınılmaz olan şey, ilmin bütün sahalarında yeterli bir seviyede olmasa bile ilimler arasında bir ayrım yapmamak, her birinin hakkını vermektir. Çünkü ilim güzeldir, lezzeti de kalıcıdır. Araştırma boyunca bu lezzet sürer gider. Çalışma bitince lezzet de son bulur. İlim adamı kendinden önce gelen alimlere hor gözle bakmamalı, tevazuyla eserlerine yaklaşıp istifade etmelidir. Böylece en doğru ve en sağlam bilgilere ulaşacak, kusurlu, hatalı bilgilerden uzak durmuş olacaktır. İlmin ilerlemesi ve gelişmesi için şunlar lüzumludur. 1. İlmi düşünceye serbestlik tanınmalı, yani ilimde söz sahibi olanlar fikir hürriyetine sahip olmalı. 2. İlmi çalışmalar açık ve sağlam metotlara dayanmalı. 3. İlim, batıl düşüncelerden, sihir ve hurafelerden arınmış olmalı. 4. Gerçek ilim adamlarına çalışma, zevk, şevk ve gayretleri artıran teşvik tedbirleri alınmalı. 5. İlmin ilerlemesi için lüzumlu her türlü maddi, sosyal, teknik şartlar ve imkanlar hazırlanmalı. 6. İlme, ilmi eserlere ve ilim adamlarına hürmet edilmeli, itibarları sağlanmalı. 7. İnsanların dikkat ve alakaları ilmi konulara çekme çalışmaları yapılmalı. 8. Devletin ileri gelen adamları ilmin gelişmesi için gereken tedbirleri tespit edip hemen bunları tatbik etmeli.
Biruni araştırmalarında objektif kalmaya çalışmıştır. Araştırma yaparken bilmediği ya da kuşkulu bulduğu özellikleri belirtmiştir. Astronomide gözlemler yapmış ve güneş parametrelerini ölçmüştür. Astronomide bu bilimin kurucusu Ptolemai'yi eleştirerek ve onun yanlışlarını bulacak kadar derin bilgindi. Araştırdığı konuyu nitelik, nicelik, delalet ve özellik açısından incelerdi. Gözlem ve incelemeleri sonunda sonuç çıkarmayı başarırdı. Matematiğe önem verirdi. Eskiler zümrüdün yılanın gözünü akıtacağını söyledikleri halde deneyler yaparak bunun asılsız olduğunu gösterdi. Yağmur taşının yağmur yağdıracağı inancını da çürüttü. Bunu da deneylerle saptadı. Ayrıca deneylerinde ve sonuç çıkarmada ihtiyatlıydı. Delilsiz bir iddiada bulunmazdı. Kısaca Biruni kuralı. Onun tabiat ilimleriyle yakından ilgilenmesi, Allah'ın ayetlerini anlamak, kainatın yapı ve düzeninden Allah'a ulaşmak, onu yüceltmek gayesine yönelikti. Eserlerinde çok defa Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine başvurur, onların çeşitli ilimler açısından yorumlanmasını amaçlardı. Kur'an'a olan hayranlığını her vesileyle dile getirirdi. İlmi kaynaklara dayanma, deney ve tecrübeyle ispat etme şartını ilk defa o ileri sürdü. İbn Sina ile yaptığı karşılıklı yazışmalarındaki ilmi metot ve yorumları günümüzde yazılmış gibi tazeliğini halen korumaktadır. Tahkik ve Kanuni Mesudi adlı eserleriyle trigonometri konusunda bugünkü ilmi seviyeye ta o günden ulaştığı açıkça görülür. Bu eser astronomi alanında zengin ve ciddi bir araştırma abidesi olarak tarihe mal olmuştur. İlmiyle dine hizmetten mutluluk duymaktadır. Gazne'de kıbleyi tam olarak tespit etmesi ve kıblenin tayini için geliştirdiği matematik yöntemi dolayısıyla kıyamet günü Rabbinden sevap ummaktadır. Ayın, güneşin ve dünyanın hareketleri, güneş tutulması anında ulaşan hadiseler üzerine verdiği bilgi ve yaptığı rasatlarda çağdaş tespitlere uygun neticeler elde etti. Bu çalışmalarıyla yer ölçüsü ilminin temellerini 8 asır önce attı. Israrlı çabaları sonunda yerin çapını ölçmeyi başardı. Dünyanın çapının ölçülmesiyle ilgili görüşü günümüz matematik ölçülerine tıpatıp uymaktadır. Avrupa'da buna Biruni kuralı denmektedir. Newton ve Fransız Piscart yaptıkları hesaplama sonucu ekvatoru 25.000 mil olarak bulmuşlardır. Halbuki bu ölçüyü Biruni onlardan tam 700 yıl önce Pakistan'da bulmuştu. O çağda Batılılardan ne kadar da ilerideymişiz.
Biruni, hastalıkları tedavi konusunda değerli bir uzmandı. Yunan ve Hint tıbbını incelemiş, Sultan Mesud'un gözünü tedavi etmişti. Otların hangisinin hangi derde deva ve şifa olduğunu çok iyi bilirdi. Eczacılıkla doktorluğun sınırlarını çizmiş, ilaçların yan etkilerinden bahsetmiştir. Biruni daha o çağda Ümit Burnu'nun varlığından söz etmiş, Kuzey Asya ve Kuzey Avrupa'dan geniş bilgiler vermişti. Kristof Kolomb'dan 5 asır önce Amerika kıtasından Japonya'nın varlığından ilk defa söz eden odur. Dünyanın yuvarlak ve dönmekte olduğunu, yerçekiminin varlığını Newton'dan asırlar önce ortaya koydu. Henüz çağımızda sözü edilebilen karaların kuzeye doğru kayma fikrini 9,5 asır önce dile getirdi. Botanikle ilgilendi. Geometriyi botaniğe uyguladı. Bitki ve hayvanlarda üreme konularına eğildi. Kuşlarla ilgili çok orijinal tespitler yaptı. Tarihle ilgilendi. Gazneli Mahmud, Sebüktekin ve Harezm'in tarihlerini yazdı. Biruni ayrıca dinler tarihi konusuna eğildi. Ona birçok yenilik getirdi. Çağından 9 asır sonra ancak ayrı bir ilim haline gelebilen mukayeseli dinler tarihinin kurucusu sayılan Biruni'ye tarih ilmi çok şey borçludur. Biruni felsefeyle de ilgilendi ama felsefenin dumanlı havasında boğulup kalmadı. Meseleleri doğrudan Allah'a dayandırdı. Tabiat olaylarından söz ederken onlardaki hikmetin sahibini gösterdi. Eşyaya ve cisimlere takılıp kalmadı. Biruni, cebir, geometri ve coğrafya konularında bile o konuyla ilgili bir ayet zikretmiş, ayette bahsi geçen konunun yorumlarını yapmış, ilimle dini birleştirmiş, fenni ilimlerle ilahi bilgilere daha iyi nüfuz edileceğini söylemiş, ilim öğrenmekten kastın hakkı ve hakikati bulmak olduğunu dile getirmiş ve anlattıklarım arasında gerçek dışı olanlar varsa Allah'a tövbe ederim. Razı olacağı şeylere sarılmak hususunda Allah'tan yardım dilerim. Batıl şeylerden korunmak için de Allah'tan hidayet isterim. İyilik onun elindedir, demiştir. İyi bir tarihçi ve dinler tarihi araştırıcısı olan Biruni, özellikle Hindistan'daki inançları iyi incelemiş ve karşılaştırmalar yapmıştır. Arapça şiirler yazan Biruni, Arapçaya giren yabancı sözcükler üzerinde durmuştur. Biruni'nin çalışmalarında bir bilim adamına yakışan iki özellik vardır. Birincisi özgür ve yansız davranmak, ikincisi müsbet bilime ve akla uygun olmayan boş ve temelsiz görüşlere kapılmamak. Konuyu eleştirici bir zihniyetle incelemek, yeterli kanıtlar bulduktan sonra gerçeği vurgulamak.
Biruni, yukarıda biraz değindiğimiz gibi simya, büyü ve efsun gibi temelsiz düşüncelere inanmamıştır. Putlara tapmanın anlamsızlığını dile getirmiştir. Biruni insana değer vermiş, insanların inanç ve bayındırlıklarının farklı olduğuna dikkati çekmiş, ancak dünya uygarlığının gelişmesinin bu çeşitlilik sonucu gerçekleşeceğini vurgulamıştır. Biruni, kuşkusuz başta matematik, astronomi ve matematiksel coğrafyada büyük bir bilgindir. Bilimsel yöntem itibariyle yeni çağ anlayışına yakındır. Bilim tarihçisi Sarton onu özellikle Orta Çağ İslam dünyasının ve ayrıca bütün çağların en büyük bilim adamlarından biri saymıştır. Hoşgörüsü, eleştirici zihniyeti, gerçeğe değer verişi, cesareti, özgür düşüncesi ve deneylerden sonuç çıkarmasıyla Biruni kendisini kabul ettirmiştir. Biruni toplumsal konularla da ilgilenmiştir. Bir hükümdarın nasıl olması gerektiği hususunda fikir yürütmüştür. İyi bir araştırmacı olan Biruni birçok dil bilirdi. Arapça, Farsça, Sanskritçe, İbranice, Süryanice, Yunanca ve Türkçenin bazı diyalektikleri bildiği diller arasındaydı. Biruni iç temizlik kadar dış temizliğe de önem vermiştir. Evlerin, elbiselerin ve bedenin temiz tutulmasının sağlık için önemli olduğunu vurgulamıştır. İnsanca yaşamanın kurallarından birisi hak ve hukuku gözetmektir. Böyle davranılırsa toplumun düzeni daha iyi işler. Bir insan kendisi için istediği şeyi başkası için de istemelidir. Biruni çok yolculuk yapmış bir bilgindir. İran, Afganistan ve Kuzey Hindistan'ı dolaşmıştır. Biruni'nin zaman zaman Şiiliğe ya da Karmatiliğe ilgi duyduğu ileri sürülmüşse de gerçekte böyle bir tutkusu yoktu. Her türlü mezhep kaygısının üstündeydi. İslam dinine bağlıydı ancak her türlü hurafenin ve tutuculuğun karşısındaydı. Biruni bilimsel yöntemle çalışmayı seven bir bilgindi. Nakil ve söylentileri olduğu gibi kabul etmez, çeşitli kaynakları karşılaştırırdı. Hatta kaynakların sağlamlık derecesini araştırırdı. Aklı esas alır, gözlem ve deney yapmayı severdi. Hipnotizmayı reddeder ve büyücülüğe karşı çıkar, Hintlilerin ilaçla ölüyü diriltme savlarının tenasühle karışık, yanlış inançlardan olduğunu söylerdi. Avcıların müzikle geyiği yakalamalarının telkin ve hipnotizmaya bağlı olduğunu bilirdi.
Astrolojiye pek güvenmezdi. Ancak bilimsel gerçeklere uyması oranında astrolojiye başvurduğu olmuştur. Fal, üfürük, uğursuzluk, yıldıza bakma usulleriyle gelecekten haber vermeyi doğru bulmazdı. Bilimsel yöntemlerle ömrün uzunluğunu saptamaya çalışmıştır. Botanikle uğraşmış, hayvanlarla ilgili gözlemler yapmış, ışığın hızının sesten çok olduğunu saptamış, 29 maddenin özgül ağırlığını ölçmüştür. Bu ölçüler bugünün bilgisinin vardığı sonuçlara yakındır. Tuz üretimi ve maden işletmesi konularına da emek harcamıştır. Biruni 44 yaşlarında Gaznelilerin koruması altında çalışmaya başlamıştır. Gazneli Mahmud, Mesud ve Mevdud Biruni'ye çok değer vermiştir. Takvim ve kronoloji açısından zamanına göre İslam dünyasında çok geniş kapsamlı çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalarına kanıt olarak olağanüstü bir kaynak niteliğindeki Asarul Bakiye Anil Kurun İl Haliye adlı eserini gösterebiliriz. Bu kitaptan Biruni'nin çağının çeşitli ulusları ve uygarlıklarıyla yakından ilgilendiğini de anlamak mümkündür. El Kanunul Mesudi adlı eseri de astronomi açısından çok değerli bir kaynaktır. Rasat yapma ve rasathane kurma açısından İslam medeniyetine büyük hizmetler yapmıştır. Oruç ve namaz vakitleri İslam'da astronomiye olan gereksinmeyi artırmıştır. Memun zamanında önem kazanan rasat işleri gittikçe gelişmiş ve Biruni ile önemli bir aşamaya ulaşmıştır. Onun Harezmi Zici'nin Temelleri adlı eserinin İbranice çevirisi yapılmış ve Avrupa'ya tanıtılmıştır. Biruni ve Kopernik ayrı ayrı tutulma düzlemi eğilimiyle ilgili çalışmalar yapmışlardır. Biruni bu eğimin sabit olduğunu, ölçülerde karşılaşılan küçük farkların gözlem ve alet yanlışlarından kaynaklandığını söylemiştir. Kopernik ise tutulma düzlemi eğiminin sabit olmadığını söyledi. Böylece Biruni doğru, Kopernik ise yanlış sonuca varmıştır. Biruni mantıki ve matematiksel düşünceyi esas almıştır. Onun İbn Sina ile daha genç yaşlardayken yaptığı ilmi tartışma ve yazışmalarına baktığımızda gerçek bir düşünce atmosferiyle karşılaşırız. Biruni, çağını aşabilen bir bilgindir. Çeşitli ilim sahalarında üstün başarılar göstermiş, elde ettiği netice ve buluşlarla ilimlerin zenginleşmesini sağlamıştır. İlmin gelişmesi için Türk, Müslüman olsun olmasın her türlü ilim adamıyla işbirliği yapmayı ihmal etmemiştir. Harezm'in Kas şehrinde Bağdat'ın büyük matematikçilerinden Ebul Vefa ile birlikte şehrin boylamını tespit etmesini buna örnek olarak gösterebiliriz.
Biruni, bilim tarihinde devrinin en büyük astronomu, matematikçisi, etnografı, tarihçisi ve filozofu olarak tanınır. Bu nedenle bütün Doğu Müslümanları bizim dışımızda Biruni'ye sahip olmak için büyük çaba gösterirler. Genellikle Biruni hakkında yazılmış yapıtlarda aslen İranlı olduğu, Arapları sevmediği, koyu İran milliyetçisi olduğu yer alırsa da bazılarında Arap olduğu da iddia edilmektedir. Bu iddiaların Biruni'nin yapıtlarında yer almadığını görmek mümkündür. Biruni'nin Tahdid Nihayat el-Amakin ve Kitab el-Saydam adlı yapıtının önsözünde kendisinin Türk olduğu açıklığa kavuşmaktadır. Bu yapıtlarında Biruni, Farsçaya ve Farslığa karşı düşüncelerini, kendisine Arap dilinde küfredilmiş olmanın, Fars dilinde methedilmiş olmaktan daha tatlı geldiğini yazmaktadır. Kitab el-Saydam adlı hekimlikle ilgili yapının ön sözünde "Ben ne Arab'ım ne de Acem, bu iki dili sonradan öğrendim. Eğer yapıtlarımı kendi dilimde yazacak olsaydım bunlar saf Arap cinsi atlar sürüsü arasında zürafalar gibi garip bir şey olurdu" demektedir. Bilindiği gibi o devirde hatta daha sonralara kadar tıpkı Latince gibi çok zengin bir dil olan Arapça edebi ve bilimsel dil olarak kullanılmıştır. Diğer taraftan Biruni yapıtlarında Türk illerine ve Türk etnografyasına çok yer vermiştir. Horasan'da Mezduran geçidinin doğusundaki halkın Türk olduğunu, Orta ve Aşağı Amuderya havzalarının milattan önceki devirlerde bile Oğuzlar ve Peçeneklerle meskun bulunduğunu, İran kavimlerinin oralara sonradan geldiğini yazar. Biruni'nin yapıtlarında özellikle Peçeneklerin etkisinde kalmış Türkçe kelimelere rastlanmaktadır. Biruni gençliğinde hatta çocukluğunda Türkçe bilmekteydi. Buna göre kendisinin Türk olduğu bir gerçektir.